Günümüzde on dört milyon homoseksüele masum çocuklarımız teslim edilmiş durumda ve iki milyon çocuk daha bu sapıkların ellerine verilmek için sıradalar. Yapılan araştırmalar açıkça gösteriyor ki, homoseksüel çiftler içinde yaşayan çocuklar, normal aileler içinde yaşayan çocuklara göre daha fazla cinsel istismara ve tacize maruz kalıyor. Homoseksüel bir birliktelik içerisinde yaşamak zorunda kalan çocuklar, bu açık tehdide maruz kalıyorlar. Bu sapıklığa demokrasi var, özgürlük var gibi klasik cümlelerle göz yummak, bu olaya ortak olmakla aynı şeydir. Ahlaksızlığa, haksızlığa, şiddete, tacize, sapıklığa ve her türlü kötülüğe karşı bilinçli ve kararlı bir şekilde ilimle, bilimle, fikirle karşı koymak gerekir. Kur'an'da homoseksüel ilişki haram kılınmıştır. Gerçekten siz kadınları bırakıp şehvetle erkeklere yaklaşıyorsunuz. Doğrusu siz ölçüyü aşan azgın bir kavimsiniz.